Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili Yüzlük Sorular kanalının güzel yüzlük öğrencileri. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik demek için bugün sizlerle beraber ikilemeleri öğreneceğiz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi sizlere elimizden geldiğince ve dilimiz döndüğünce bu konuyu anlatmaya çalışacağız. Türkçenin keyifli ve güzel bir konusudur. Günlük hayatımızda da fıkır fıkır şıkır şıkır kullandığımız bir konudur zaten ikilemeler. Çünkü uzun uzun konu anlatımlarından sonra kısa kısa tekrarlar yapar ve bol bol soru çözümü yaparak da ikilemeleri daima pekiştiririz. İşte bu kadar sıkça kullandığımız gerçekten Türkçemizin geniş kelime dağarcığı içerisinde yer alan konu başlıklarından bir tanesi olan ikilemeler bugünkü konu anlatım videomuzun içeriği olarak çıkıyor karşımıza. O halde hazırsak hemen bilgileriyle başlayalım ve diyelim ki acaba ikileme ne demek? İki kere kelimeyi tekrar edemek. Gerek aynı anlamlı olabilir, gerek farklı anlamlı olabilir. Biri anlamlı, biri anlamsız olabilir. İkisi de anlamsız olabilir ya da tamlama ifade edebilir, hal eki almış olabilir vesaire vesaire. Çok derin detayları var. Konu gerçekten uzun bir konu ama bizim bir kelime kelime grubu içerisinde ya da bir paragraf içerisinde ya da bir şiir içerisinde sevgili arkadaşlar ikilemeyi fark edebilmemiz için tabii ki de ne yapacağız? Yan yana gelen kelimelere şöyle bir göz atacağız. Zaten hemen orada ışıklar yanıp sönecek, diyecek ki ben buradayım, işte buradayım. İfadenin anlamını güçlendirmek amacıyla aynı kelimenin yakın anlamlı kelimelerin ya da zıt anlamlı kelimelerin. Yani diyor ki siz aynı kelimeyi de yan yana getirebilirsiniz. Yakın anlamlı kelimelerden de bir ikileme yapabilirsiniz ya da zıt anlamlı kelimeleri de kullanabilirsiniz. O zaman bu kelimelerin tekrarı ile, tekrarıyla diyelim isterseniz buraya. Bu kelimenin tekrarı ile oluşan e, sözcük grubuna bizler ne diyoruz? İkileme adını veriyoruz. Hemen bakalım mı nasıl oluyormuş? Mesela bir iki tanesini de hatta cümle içerisinde kullanalım. Hatta bugün şöyle bir şey yapalım. Sizlere soralım ve yorumlara bırakın. Gülümseten soru olarak sizlere gelmiş olsun. Birkaç tanesinin üzerine gülücük koyacağım. O gülücük koyduklarımı cümle içerisinde kullanarak bizlere yorumlara bırakabilirsiniz. Çok beğendiklerimi bu defa beğeneceğim. Hepsini değil. Hemen bakıyorum. Aynı kelimenin tekrarıyla ne olabilir? Mesela yavaş yavaş yerine oturdu. Renk renk çiçekler, rengarenk çiçekler gibi. Renk renk çiçekler. Canlı canlı bir video dinliyoruz şimdi. Dura dura yol aldı gibi. Hadi bakalım hangisine koyalım? Renk renge koydum. Gülümseten soru gelsin. Renk renk aynı kelimenin tekrarıyla oluşan bu ikilemeyi ne yapıyoruz? Cümle içerisinde kullanarak yorumlara yazıyoruz. Hemen ikincisiyle devam ediyoruz o zaman. Eş anlamlı kelimelerin kullanımıyla acaba ikilemeler karşımıza nasıl çıkabilir? Kılık kıyafetine bir çeki düzen ver derken kılık ve kıyafet birbiriyle eş anlamlı, yakın anlamlı sözcükler. Sağlık, sıhhat versin Allah diyoruz değil mi? Zaten bu sene en çok ihtiyacımız olan şey oldu gerçekten.
Ama asla şan şöhret peşinde koşmuyoruz. Çünkü harcadığımız zaman bizim için zarar ziyan olabilir. Ne yapıyoruz? Hısım akrabamızı bol bol arıyoruz ve anne babamızdan gizli saklımızı bırakmıyoruz diyerek bakın tamamını cümleler içerisinde peşi peşine kullandım. Hemen sizlere bir tane gülümseten soru için soralım. Ne diyelim? Sağlık, sıhhat için gülümseten soru soralım sevgili arkadaşlar. Eş anlamlı kelimelerin yan yana tekrarıyla da yan yana iki kere kullanımıyla da ne yapmış oluyoruz bizler? İkilemeler elde etmiş oluyoruz. Çok kolay ve keyifli bir şekilde dediğim gibi günlük hayatımızda aslında bolca kullandığımız, bazen kullandığımızın bile farkında olmadığımız kelime gruplarıdır. Biliyorsunuz Türkçemiz çok zengin bir dil, çok güzel bir dil gerçekten. O yüzden e, bu tarz kullanımlara çokça açığız aslında. Dedik ki ne yapabiliriz? Aynı kelimelerin tekrarından elde edebiliriz. Yakın anlamlı kelimelerin tekrarından elde edebiliriz. Ya da zıt anlamlı kelimelerin kullanımıyla yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz zıt anlamlı kelimelerin kullanımıyla? Hemen bakalım. Bir ileri bir geri, ileri geri gidip geliyordu gibi, irili ufaklı taşlar etrafımızda diziliyordu gibi, bata çıka yol alıyorduk gibi, alt üst ettin hayatımı gibi, dost düşman demeden herkese selam veriyordu gibi örneklerle karşımıza çıktı birbiriyle zıt anlam. O zaman haydi bakalım gülümseten soru dost düşmandan gelsin. Cümle içerisinde kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi bu kadar çok gülümseten soruda sadece çok beğendiklerimi, çok orijinal olanları beğeneceğim. Hemen diğeriyle devam ediyorum. Biri anlamlı, diğeri anlamsız değil mi? Türkçemizde bir de öyle kelimeler var. Mesela kalem malem demedim. Defter mefter bırakmadım gibi böyle hiç anlamı olmayan ama bir şekilde o anlam uyumunu ilk kelimeyle sağlayan kelimeleri çokça kullanıyoruz Türkçemizde gerçekten. Burada da bakın mesela eğri büğrü. Büğrü ne demek yani değil mi? Büğrü kelimesinin tek başına bir anlamı var mı? Yok, komik de bir kelime bence. Ama eğri mesela doğru olmayan ya da çoluk çocuk. Mesela çocuk kelimesinin bir anlamı var. Çoluk ne demek? <laughs> Çoluk ne demek acaba? Bir fikri olan var mı? Yok mesela. Eskinin bir anlamı var. Püskü ne demek? Ya da tek başına püskü bir kalem desem ne demiş olurum? <laughs> Püskevit gibi geldi aklıma şu anda. Hemen devamına bakıyorum. Yırtık kelimesinin anlamı var ama pırtık <laughs> kelimesinin anlamı yok. <laughs> Çok komik gerçekten. Tek tük e, dediğimiz bu ikilemelerin hepsine <laughs> sizlere burada örnek vermiş olduk arkadaşlar. Neyse, komik oldu. Evet, şimdi o zaman buradan ne yapıyoruz? Eğri büğrü, biri anlamlı biri anlamsız. Çoluk çocuk, eski püskü, yırtık pırtık, tek tük gibi anlamlı anlamsız kelimelerin yan yana gelmesi, birbiriyle uyumlu şekilde tekrarlı kullanılması da bizim karşımıza çeşitli ikilemeler olarak çıkmış. Haydi bakalım o zaman yırtık pırtık kelimesini, bu ikilemeyi cümle içerisinde kullanıyoruz. Gülümseten soru olarak sizlere soruyorum sevgili arkadaşlar. Evet, gerçekten bakalım hem kimler bizi dikkatli dinliyor hem de günlük hayatında bu ikilemeleri çok çok kullanan arkadaşlar kimler?
Kim çok kitap okuyorsa eminim o arkadaşlar bu konuyu anlamakta hiç zorlanmayacaklar. Şimdi devam ediyoruz. Dedik ki eş anlamlı olabilir, yakın anlamlı olabilir, zıt anlamlı olabilir. Aynı kelime tekrar edebilir. Biri anlamlı, biri anlamsız olabilir. Hadi bakalım en komiği gelsin şimdi. Her ikisi de anlamsız sözcüklerden oluşabilir ikilemeler. Ivır ne demek yani? Ivır. Zıvır ne demek? <laughs> Bir anlamı yok arkadaşlar. Ivır zıvır dediğimiz zaman böyle çok da işe yaramayan çer çöp. Mesela bakın çer çöpte de var değil mi benzeri? Çer ne demek yani mesela? Ama çer çöp deyince böyle irili ufaklı, saçma sapan. Bakın aslında bunlara örnek vermek için bile ikileme kullanıyorum. O kadar zengin bir konu gerçekten. Ortalığı ıvır zıvırla doldurmuş. Yani işe yaramayan eşyaları toplamış. Ne kadar çok abur cubur yiyorsun. Nedir abur? Nedir cubur? Bir anlamı yok. Eciş bücüş ne demek? Bu da benim çok komiğime giden ikilemelerden bir tanesi. Bu arada bu konu gerçekten çok keyifli. Şu an anlatırken çok eğleniyorum, emin olabilirsiniz. Eciş ne demek? Bücüş ne demek? Ama eciş bücüş ne demek? Böyle e, tıfıl yani kısa boylu, böyle küçük gibi görünen insanlar için ya da nesneler için kullanıyoruz mesela. Çıtı pıtı. Çıtı ne demek? Pıtı ne demek? Bir anlamı yok. Ama çıtı pıtı dediğinde böyle kibar, küçük, hanım hanımcık demiş oluyoruz. Abuk sabuk. Abuk ne demek? Sabuk ne demek? Tek başına hiçbirinin anlamı yok. Ama abuk sabuk sözcükler dediğinde böyle saçma sapan uyduruk ifadeler kullanmış oluyor gibi bir örnek vermiş oluyoruz. Demek ki bakın ikilemelerin hepsi ne oldu? Hadi buraya kadar olan kısmı bir toplayalım. Ne demiş olduk? Aynı kelime tekrar edebilir. Eş anlamlı kelimeler tekrar edebilir. Yakın anlamlı kelimeler tekrar edebilir. Zıt anlamlı kelimeler tekrar edebilir. Biri anlamlı, biri anlamsız kelimeler tekrar edebilir. Ve son olarak ikisi de anlamsız <laughs> kelimeler tekrar edebilir. İşte o zaman gerçekten çok komik ikilemeler ortaya çıkmış olabilir sevgili arkadaşlar. Evet, buradan seçelim sizlere. Hangisini seçmiş oldum? Eciş bücüşü şey. Çok merak ediyorum gerçekten, eciş bücüşten ne çıkacak acaba? Bizlere gülümseten soru olarak yanıtlara bırakmayı unutmayın yorumlara. Ee, cümle içerisinde bakalım kimler nasıl kullanacaklar. Son olarak ikilemelerden bir tanesi o da e, yansıma sözcüklerin kullanımıyla karşımıza çıkacak. Şimdi yansıma ne demek? Doğadaki sesleri taklit ediyor. Yani mesela ne olabilir? Doğadaki seslerin taklidi diyelim de buraya hemen herkesin aklındaki e, soru işaretlerini bir giderelim. Mesela bir su aktığı zaman diyoruz ki ay ne güzel şırıl şırıl su, ak- su akıyor. Aslında su akarken bir ses mi çıkarıyor, böyle şırır şırır diye bir ses mi çıkarıyor? Hayır. Biz onu sanki o sesi çıkarıyormuş gibi duyuyoruz. Ya da mesela kuş aslında cik cik diye ötmüyor. Ama biz kuşun ötmesini taklit ederken cik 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 ya da kedinin miyavlamasını konuşurken miyav miyav, köpeğin havlamasını konuşurken hav hav diye konuşuyoruz. O sesleri taklit ediyoruz. İşte bu taklit sesleri bizler Türkçe'de yansıma sesler diyoruz. Yansıma sözcükler diyoruz. Bu şekilde de ikilemeler elde edebiliyoruz. Mesela şır şır değil şırıl şırıl. Fokur fokur kaynayan su, şırıl şırıl akan dere, horul horul uyuyan şişman adam, çıtır çıtır yenen çerez, lıkır lıkır içilen su, tık tık vurulan kapı gibi. Bakın tamamını cümleler içerisinde kullanmış olduk sevgili arkadaşlarım. Hemen sizlere şöyle biraz da komik olması umuduyla gülümseten sorunun ikilemesini seçtim. Horul horul ikilemesini bir cümle içerisinde kullanarak bizlere yorumlarda yazın bakalım neler çıkacak merak ediyorum. Tekrar edelim. Şırıl şırıl akan dere, lıkır lıkır içilen su, fokur fokur kaynayan su demiş olduk örneklerimiz için. O zaman buradan sonrasında birazcık daha üst seviyeye çıkacağız ve diyeceğiz ki ikilemeler sadece kelimelerden ibaret olmaz. Eş anlamlı, zıt anlamlı, yakın anlamlı, anlamlı, anlamsız vesaire. Bazen isim tamlamalarından da bizler ikilemeler elde edebiliriz. İsim tamlamaları tamlayan ve tamlanan şeklinde oluşan bir grup. Yan yana iki kelime geliyor. Tamlayan ve tamlanan ekleri alıyor. Bunu daha ileriki sınıflarda daha detaylı bir konu olarak göreceğiz. Güzeller güzeli bir kız, suyunun suyu demiş oldum. Yani limonun suyunun suyu gibi demiş oldum. Bu şekilde baktığımız zaman birincisi ve ikincisi için yan yana gelmiş olan kelimeler aslında tekrar ediyor. Tekrar ettiği zaman farklı eklerle tekrar ediyor. Bakın her zaman aynı eklerle tekrar edecek anlamına gelmiyor. Fakat yine de biz bunları Türkçemizde ikileme olarak kabul ediyoruz. Aynı şekilde hal eki alarak oluşan mesela göze göz, dişe diş. Günden güne biraz daha büyüyorsun. Biz bize oturup konuşalım, beraber sohbet edelim diye söylemiş olabiliriz. Ya da mesela yazalım isterseniz göze göz. Sonra mesela diz dize olabilir. Diz dize oturalım, biz bize konuşalım mesela gibi yan yana hal eki alarak bakın ismi mesela E halini almış değil mi? Yönelme halini, denden ayrılma halini almış mesela. Aynı şekilde e, diğer ek, hal, hal eklerini de alabilir mesela yönelme hali, belirtme hali, bulunma, ayrılma hallerini de alarak hal eki alarak da ikilemelerin oluştuğunu görmüş oluyoruz. Sonuncu örneğe baktığımız zaman M harfi eklenerek oluşturulan ikilemeler var. Evet işte bu bence en komiği de bu yani. Tablet, mablet. Nedir yani mablet? Ders, mers. Ders, mers. İşmiş. İşmiş yaptım bugün, biraz yoruldum. Ders mers çalışmadım. Para mara lazım değil bana. Araba maraba almayı düşünmüyorum gibi böyle tuhaf, saçma sapan bence. Ama baktığımızda eğlenceli. Gerçekten günlük hayatımızda da en çok kullandığımız ikileme bu olabilir arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım mı? Burası için mesela sormayalım da cümle içerisinde kullanmayı. M harfiyle oluşturulacak olan birkaç örnek yazmanızı istiyorum bize.
Evet, mesela bir de bir şey daha var. Mesela masa kelimesi M harfiyle kullanılacak bir ikilemeye sebebiyet verebilir mi? Bir de bunu konuşalım mesela, masa masa oluyor mu yani? Sıra mıra diyorsunuz da masa masa diyebiliyor musunuz? Bakın bakalım arkadaşlar, bu noktada dikkatinizi çeken şey ne olabilir? O halde toparlamak gerekirse dedik ki ikilemeler yan yana gelen kelimelerin tekrarıyla eş anlamlı, zıt anlamlı, yakın anlamlı, biri anlamlı, diğeri anlamsız, her ikisi de anlamsız hal ekleriyle, tamlamalarla işte ya da M harfiyle, yansıma sözcüklerle oluşan kelime gruplarıdır. Yan yana iki kelime tekrar eder ve biz bunları anlamına göre günlük hayatımızda kullanırız dedik. İkilemelerin ayrı yazıldığını zaten hepiniz görmüş oldunuz ve bir de neye dikkat ettiniz? Bizler hiçbir ikilemenin arasına nokta, virgül, ünlem vesaire koymadık. Çünkü sevgili arkadaşlar ikilemelerin arasına noktalama işaretleri gelmez diyoruz. Yani nokta, virgül, soru işareti, ünlem hiçbirini ikilemelerin arasına kullanamıyorsunuz, birbirinden ayırt edemiyorsunuz. Onu tek başına bir kelime olarak düşünüyorsunuz diyorum. O halde yeni formatımızda durdur çöz soruları sizlerin karşınızda arkadaşlar. Eğer beğenirseniz devam edeceğiz. Ne yapacağız? Ben soruyu okuyacağım. bir iki saniye bekleyeceğim. Sizler soruyu durduracaksınız. Videomuzu durduracaksınız. Sorunuzu çözerek sonrasında benim çözümümle karşılaştırarak hangi soruları doğru, hangi soruları yanlış yaptığınızı göreceksiniz ve kendinizi bu şekilde test edeceksiniz arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme cümleye geçiştirmeye çalışmak, oyalamak anlamını katmıştır? Haydi bakalım durdur çöz. Hemen bakalım o zaman şimdi şıklara. Mırın kırın etme de olanları anlat. İkilemenin altını çizelim. Mırın kırın. Mesela bakın anlamsız sözcüklerin tekrarıyla olmuş burada değil mi? Yüzüme acı acı gülümsediğini gördüm. Yani aynı sözcüğü tekrar etti. Büyük küçük dinlemez, ağzına geleni söylerdi. Zıt anlamlı kelimeleri tekrar etti. Buralardan tek tük araba geçer. Biri anlamlı, diğeri anlamsız kelimeleri tercih ederek ne yapmış oldu? Bir ikileme e, yazmış oldu buraya. Diğeri anlamsız diyelim. Şimdi geçiştirmeye çalışmak, oyalamak. Ne yapabilir? Mırın kırın etmede olanları anlat. Cevabımız bu olacak. Çünkü nazlanıyorsun, oyalamaya çalışıyorsun, lafı ağzında geveliyorsun, dolandırıyorsun gibi bir anlam çıkarıyor. Bu olabilir. Yüzüme acı acı gülümsedi. Hayır, burada bir geçiştirme anlamı yok. Tamamen duygu durumunu ifade ediyor. Büyük küçük dinlemez, ağzına gelen ağzına geleni söylerdi. Burada kimseyi saymadığını, kimseyi önemsemediğini ifade etmiş. Buralardan tek tük araba geçer, seyrek araba geçer, çok az araba geçer, saatte bir araba geçer gibi o durumun nadirenliğini ifade etmiş. Bu durumda cevabımız A seçeneği durdurarak çözenler ve cevabı A bulanlar harikasınız diyorum. Tebrik ediyorum. Haydi bakalım o zaman. Bir tane daha gelsin mi durdur çöz sorusu? Gelsin. Evet. Şimdi burada da diyelim ki Yine sorumuzu okuyalım. Yine durdurup çözelim ve cevapları karşılaştıralım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eş anlamlı kelimelerin kullanımı ile oluşturulmuş ikileme vardır? Haydi bakalım, durdur çöz. Hemen bunun yanıtına bakabilmek için ikilemelerin altını çizelim. Babam horul horul uyuyordu. Dün akşam abur cuburu fazla kaçırmışım. Çok çalışarak epey mal mülk edinmiş. Kedi önüne konan sütü lıkır lıkır içti. Horul horulda aynı kelime tekrarı var. Abur cuburda anlamsız kelimeler tekrar edilmiş. Çok çalışarak epey mal, mülk, eş ve yakın anlamlı sözcükler tekrar edilmiş. Çok malı varsa çok zengindir. Çok mülkü varsa çok yak- zengindir yine. Lıkır lıkırda yine aynı kelimeler tekrar edilmiş ve hatta ne yapılmış? Yansıma aynı kelimeler tekrar edilmiş diyelim buraya da. Şimdi soru ne soruyordu? Eş anlamlı kelimelerin kullanımıyla diyordu. Cevabımıza C seçeneği diyerek de doğru yanıtımızı bulmuş. Durdurarak çözenler ve soruyu doğru yanıtlayanları buradan tebrik ediyorum dedikten sonra artık konu anlatımlı soru çözümümün sonuna geldiğimi söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Çok keyifli ve eğlenceli bir konuydu. Ben de gerçekten çok eğlendim. O halde ne yapalım? Bizleri her zaman olduğu gibi düzenli bir şekilde takip edip videolarımızın altına çok güzel yorumlar bırakan sevgili Salih İşgören İlköğretim Okulu öğrencileri, sevgili Biltem Koleji öğrencileri, biter mi? Hayır, tabii ki de bitmez. Bugün birden fazla teşekkür sayfam var. İncekum Esentepe Ortaokulu öğrencileri, Özkent Akbilek Ortaokulu öğrencileri, İhsan Dikmen İmam Hatip Ortaokulu öğrencileri, bitti mi? Hayır. Nermin Ahmet Hasoğlu İmam Hatip Ortaokulu öğrencileri ve tabii ki de Yaman Evler Ortaokulu öğrencilerine buradan kocaman sevgiler, selamlar hem onlara hem sizlere. Derslerinizde başarılar diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.